Olay olur olmaz Mehdi Bey'e söyledim. Siz arayın. Benim, çünkü ben şeye çıkıyordum. Yani mitinge çıkıyordum. Benim adıma hem taziyelimize hem de ben de görüşmek istiyorum. Bir uygun bir şekilde bir telefon görüşmesi ayarlayın dedim. Özel sekreteriyle müsait değil, toplantıda gibi şeylerle Mehdi Bey'e dönmemişler. Onun üzerine bizzat ben aradım. Kilis mitingi bitince yine aynı telefon. Tabii bu böyle günlerde bizim bir geleneğimiz vardır. Yani Türkiye'nin her yerinde Allah muhafaza başımıza bir iş geldiğinde geçmiş şeyleri unuturuz. Yani sonra yine mücadelemizi yaparız, rekabetimizi yaparız. Doğrusu bizim için bu bir ahlaki vecibeydi aramak. Ben aradık. Daha sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın da aradığını duydum. Hani indikten sonra Konya'ya. O sırada uçaktaydık onun televizyon programı esnasında. Daha önce ben Kilis'in hemen sonrasında, daha önce de Mehdi Bey'i arattım. Bu tür durumlarda da her şey bir kenara konur. Herkes bir kan davası içinde değiliz. Hepimiz ülke yönetmek için gayret sarf ediyoruz. Herhalde dönecek vakti olurdu diye düşünüyorum. Yani nihayetinde ülkenin başbakanı, cumhurbaşkanı arıyor. Yani bunu burada da dayanışma için arıyoruz.